Bir Arap drift'e bağlayalım ufaktan. Transit de olsa kardeşim, amcamızın da olsa kardeşim, hiç fark etmez. Arap drift'e bağlarız ama aman uuu of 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 of. Selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte City Car Driving'deyiz. Altımızda mükemmel bir transit var dostlar. Hemen şöyle birazcık göstereceğim size. Oyunun kendi aracı bu. Ee, ama lisanssız fakat çok iyi yani sadece logoları yok, öyle söyleyeyim. Bayağı kaliteli yapmışlar adamlar. Bu bayağıdır oyunda var zaten. Ben yeni çekme fırsatı buldum bunu. Şöyle göstereyim makineyi. Bu şekilde içi falan da çok güzel, çok kaliteli. Ee, biliyorsunuz uzun zamandır City Car Driving'de roleplay yaparak video yapmıyorduk. Bugün roleplay yaparak bir video yapacağız. Ee, amcamızın transitini kaçırıyoruz bugün sizlerle birlikte. Motoru çalıştıralım ve roleplay'e başlayalım dostlar. Eh, ver gazı, ver gazı baba. Çalıştır motoru, yapıştır. Şöyle ufaktan çıkalım baba. Bakalım. Bu transit neymiş, neyin nesiymiş bir görelim. Evet, el frenini unutmuşuz. Şöyle bir... Lan amcaoğlu, hadi geç, hadi geç. Hadi geç, geç lan geç. E usta hadi sen geçmeyeceğim artık. E ulan bizi uğraştıracak. Bizi illa dostlar, yerler buz. Yani var ya, öyle bir buz var ki yerlerde size anlatamam yani. Bayağı sakat. Dikkatli olacağız. Güzel bir yanlama yapacağız bakalım. Elimizden geldiğince dikkatli bir şekilde. Evet. Şurada yine trafik oldu. Oo, polis abimiz var. Polis abimiz var. Bir selam verelim geçelim. Bu bizim tanıdık. Bir selamımızı verdik reise. Oo, bayağı götü nasıl bırakıyor araba. Ey maşallah be. Tatlı makine baba. Bir araba arkadan itiyorsa baba yanlayacak. Başka, başka çaresi var mı? Yok. Bunu siz de biliyorsunuz. Yanlayacak yani. Sinan abi der bunu. Yanlayacak abi. Hele bir de yerler buzluysa ver yansın yani. Ufak bir ara gaz. Ufak bir ara gaz. Bakalım şimdi debriyajsız bir geliyor mu ona bakalım. Geliyor da uzun arabaya biraz garip geliyor. Birinci viteste deneyelim. Burada da çok tatlı geliyor. Güzel, gayet güzel vallahi makine. Çok tatlı. Bugünü sadece kötü bitirmek istemiyorum. Amcamın araba ekmek teknesi. Adam bununla çalışıyor sonuçta. O yüzden arabaya zarar vermek istemiyorum. Ey maşallah. Şöyle.
Verelim dördü verelim. Üçü verelim. Bir ara gazlayalım bu arada. Çok güzel makine ya. Şehre doğru gidiyorum. Merkeze doğru. Bakalım oralarda bir dönelim biraz. Bir ufak böyle bir piyasa yapalım. Size güzel bir müzik açalım, açmak isterdim de. Biliyorsunuz YouTube olmuyor baba. Bir şeyi deneyeceğim. Bakalım el freni nasıl bir tepki verecek. Ha, el freni çok tepki vermiyor. Ha, veriyor veriyor, güzel. Şu an çok da güzel geldi Allah el freniyle. Allah. Bir kere daha deneyelim şurada. Oo baba ne yapıyorsun ya? Öldüreceğim bizi ya. Aman ya. Sakata getirme bizi. Allah, yayalara yol verelim. Yayalara yol verelim. Yayalara yol verelim. <laughs> Biraz zor yol verdik ama. Verdik. Tamam. Bakalım kavşağa dönebilecek miyiz ya? Döneceğiz gibi. Makine böyle bir tık bir tık gerginleşiyor. Şu açılarda böyle bir sanki böyle bir gidecekmiş gibi hissediyorum. İnşallah arkayı vurmayız. O adam çok yakın geçtik o adama. Vallahi çok güzel döndük ustalar. Allah Allah lan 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 adama sürttük ya la. <laughs> Ulan oraya ben ufak bir pastacıyla atarım. <laughs> Arabayı park ettikten sonra fazla zaten şey olmamıştır diye düşünüyorum. İnip bakarız birazdan. Bir uzaklaşalım biz. Mekandan uzaklaşmada bizde böyle oluyor. Ver çubuğunu da. Bakalım üçte nasıl acaba lan? Lan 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 lan. Amcalar geçiyor. Güzel. Vallahi birisini ezmeyelim de Allah korusun ya. En büyük dertlerden birisi. Bir de burada insanlar Türkiye'deki gibi değil. Mal oluyor biraz. Adamlar bir garip. Türkiye'de kimse yaya geçidinde durmadığı için insanlar alışkın yani. Ne yapsın insanlar da? Burada öyle değil. Adamlar diyor bekleyeceksin kardeşim. Bir bekle diyor, biz bir geçelim. Bırak artık götü. Ey maşallah be. Bakalım. Dışarıdan da böyle makinemiz kayış.
Şimdi şuradan sola verirsek yine kavşağa gideceğiz ama bir gidelim mi bir tur daha ya? Bir, bir olay yerini bir kontrol edelim. Hop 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 hop. Geçmeyin aman diyeyim. Arabanın arkasıyla alırız vallahi hepsini. Şimdi şuradan kavşağa böyle bir yan yan girmek istiyorum babalar. Sınırları da zorlamak istemiyoruz dedik de. İşte eğlenceli yani araba. Biz de eğlencesini çıkarmaya çalışıyoruz. Güzel, yan yan girişimizi yaptık. Yan yan da bir devam ettirebilirsek şöyle. Güzel. Şu açılarda araba sanki böyle bir spin'e oturacakmış gibi hissettiriyor, öyle söyleyeyim şu anda bana. İnşallah spin'e oturmayız. Allah Allah Allah, usta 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 usta, aman diyeyim, tamam. Ucuz yırttık. Bir debriyaj tokat. Devam. Devam baba. Şu, şu kavşak çok keyifli dönülüyor lan bu arabayla. Ayrı bir keyfi var. Aman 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 aman, arabayı daha sürtmek istemiyorum. Bir Arap drift'e bağlayalım ufaktan. Transit de olsa kardeşim. Amcamızın da olsa kardeşim. Hiç fark etmez. Arap drift'e bağlarız. Ama aman. Uf of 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 of. <coughs> Lan amcam öldürecek bizi. Harbiden öldürecek. Vallahi öldürecek lan. Adam bizi yani biçecek. Direğe öyle bir girdik ki. Vallahi şu kısım perte çıktı. Oo, bayağı hasar almış. Amcamıza nasıl anlatacağız hiç bilmiyorum da bakalım. La araba kaldı mı burada? Dur bakayım. Heh, tamam, çıkardık arabayı. Direğe böyle bir ufak bir saplanmışız. Arkada da ufak çaplı bir trafiğe sebep olduk. Biz ufaktan gidelim. Bu araba yoksa akşama kadar çıkmayacak. Çok yanladık, çok zorladık arabayı. E, onun sonunda bu oldu yani. Amcam biçecek bizi. Bir gidelim bakalım. Eve doğru. Garaja koyalım. Biz sanki hiçbir şey bilmiyormuş gibi koyalım garaja, bırakalım, kaçalım arabayı sonra. Vallahi sakata geleceğiz yoksa yani. Sıkıntı iş. Oraya giderken de ufak yanlayalım be. Fazla risk atmadan bir sefer yanlayacağız.
Arap drift yapacağız ufaktan da. Yol boş şu an zaten. Ve araba bu kadar zevkli olacağını düşünmemiştim makinenin. Çok tatlı be. Şimdi son bir garaja gitmeden diyorum ki şurayı da size göstereyim. Buralarda bir tanıtayım size. Güzeldir. Ulan dur lan dur. Heh, araba kayıyor ya. Frenler sıkıntı. Oo, wow. Gergin gergin gidiyor şu an çok. Benim durla dörtlüler neredeydi benim? Yanlışlıkla silecekler açtık dörtlüler açayım derken. Neyse şurada bir yanlayalım da virajı kaçırmayalım. Güzel. Ufak bir götü attık. Silecek yeri kapayalım. Dört, ha, bu selektörümüz. Ha, dörtlüleri buldum. Dörtleri kapayalım da başınız ağrımasın. Geçen galeriden F otuz kaçırmıştık. O zaman dörtlüler baş ağrıtıyor demiştiniz. Hatırladım onu. Bayağı bir kişi yazmıştı. Vallahi bizim mekana giriş çok iyi ya. Hani dışarıdan inanılmaz iyi gözüküyordur şu an. <laughs> Düşünsene böyle bir transit geliyor böyle aynadan. Kafayı yersin ya. Baksana bizim girişe. Full yan yan gidiyoruz şu an bu kısmı. Amacım o yönde bitirmek. Şu B M W'ci bizim yolu kapamazsa. Allah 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 Allah. Ufak bir spin oturduk. Vallahi ufak bir spin oturduk. Şu ara gazla çıkışımızı yapalım. Fark etmez spin mipin. Bize koymaz. Devam. Devam. Böyle. Bakalım şimdi bir saniye. Şöyle bir. Allah Allah Allah. Usta. Aman diyeyim. Arabanın arkası çok uzun. Orada koparabilirdim. Ama sonra bu adama vuracak diye korktum. Ondan koparmadım. Biz arabayı şimdi aynı yere park etmeye götürelim de. Bir şey deneyeceğim. Of. Üçüncü viteste çok garip kopuyor. Aman diyeyim var ya, çok sakat. Üçüncü vites sakat. Hissettiriyor onu.
Ay ay ay, açıya bak, açıya bak. Devam. İnanılmaz güzel bir açıyla girdik oraya. O açıyla devam ediyoruz. Burayı bağlayarak girdik. Şuradan devam eder miyiz bağlayarak? Şu an hala kayıyoruz. Burayı da bağladık. Şurayı da bağlar mıyız? Bağladık. Geç usta, sen de şurayı da bağlayalım. Burayı da bağladık. Çok güzel tork var arabada. Onun sayesinde bağlayabiliyoruz yani öyle. Allah Allah ulan. Ulan diğer tarafı da sürttük. Of of ya usta, yanlıyoruz burada. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Biz arabayı nereden almıştık ya? Şurada mıydı? Araba nerede park edilmişti ya? Buraları tam bilmiyorum ben de. Unuttuk bak onu. Çıkmadan önce keşke tam bir baksaydık. Buralarda fazla anlamayalım da şimdi. Gören duyan olur. Sıkıntı çıkmasın. Dur bakayım, biz nereye park etmiştik ya arabayı? Şurasıydı lan galiba. Orada bir... Yo, orası değil. Lan şu tarafta. Evet, şimdi bir de bir parking yeri arayacağız dostlar. Çok iyi. Yanladık, arayacağız tabi. Gerçi o da şimdi öyle bir şey de var. Şurası mı acaba ya? Ustalar yaklaşık on dakikadır parking yerini arıyorum. Buldum. Sonunda buldum. Arabayı aynı yere koyacağız diye yemin ederim var ya. Şuraya bizim araba şu sıradaydı. Şu sıraya şöyle güzel bir şekilde koymaya çalışalım baba arabayı. Şunlara sürtmeyelim de öndeki direklere falan. Heh, şöyle koyalım işte. Şu şekilde çok iyidir bence. Tamam. Şöyle Elifo'yu çekelim. Motoru kapayalım baba. Hı. Evet. Videoyu burada kapıyorum dostlar. Bakalım inşallah amcam fark etmez. Bir sonraki videoda detayları belirtirim ben size. Ya büyük ihtimal fark edecek de ben bir şekilde geçiştirmeye çalışacağım. Umarım fazla kızmaz bana. Kendinize iyi bakın. Umarım video hoşunuza gitmiştir dostlar. Beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.